Yaşadığınız yere özgü yemekler var mıydı?
Vardı. Tarhana çorbası yapardık. Eşkimenden boranı çorbası yapardık. Bezdirme yapardık.
Dini bayram ve günlerde neler yapılırdı?
Hiçbir şey yapılmazdı. Toplanırdı, top top bayramlaşırdı hep kısım akraba, öyle bir şeyler yapılmazdı eskiden.
Düğün, bayram ya da başka özel günlerde özgü yemekler, tatlılar nelerdi?
Tatlılar baklava yapılırdı. Tatlılardan, özgü yemeklerden üzümlü yapılırdı. Çorba, mantı yapılırdı.
Milli bayramlarda hususi olarak neler yapardınız?
Bir şey yapmazdık.
Çocukluğunuzda gittiğiniz düğünlerle kına, nişan gibi ilgilen neler hatırlıyorsunuz?